Kazanım kavrama testi 17'yi çözüyoruz. Dalga mekaniği. Birinci soru. Dalga leğeninde bir doğrusal su dalgaları üreten kaynaktan çıkan dalgalar engellerden geçerken birinde kırınıma uğruyor, diğerinde kırınıma uğramadan geçiyor. Bu olayın nedeni durumlardan hangileri olabilir? Şimdi kırınıma uğrama şartına bakalım. Kırınıma uğrama şartı şöyleydi. Dalga boyu eğer büyük eşittir buradaki aralıktan ise kırınıma uğruyordu. Dalga boyu eğer yarık genişliğinden çok daha büyükse daha güzel bir kırınım gözlenir. Eğer küçük ise kırınım gözlenmez. Şimdi birincinde gözlenmiş, diğerinde gözlenmemiş. Çünkü yukarıda büyük eşittir şartı olabilir, diğerinde ise daha küçüktür. Buradaki dalga boyu yarık alanından daha küçüktür. Bir demiş, yarık genişliklerinin farklı olması mümkündür. Aşağıdaki yarık genişliği çok daha büyüktür. Dalga boyuna göre büyüktür. O zaman kırınım gerçekleşmemiştir. Olabilir. Leğen derinliğinin her yerde aynı olmaması. Dalga boyu nelere bağlıdır? Hız çarpı periyot idi. Su dalgalarının hızı ise derinlik ile orantılıydı. Derinlik fazla ise su dalgalarının hızı ve dalga boyu fazlaydı. Mesela burada derinlik daha fazladır. Burası derin ortamdır. Burada dalga boyu daha fazladır. Burası sığdır. Dalga boyu küçüktür. Ve burada kırınım gerçekleşmiş olabilir. Mesela buranın genişliği lambdadır. Buranın genişliği 2 lambdadır. Bu şekilde kırınım olayı aşağıda gözlenmez, yukarıda gözlenir. Yarık derinliğinin, leğen derinliğinin her yerde aynı olmaması mümkündür. Şimdi su dalgaları aynı kaynaktan çıktığı için frekanslar farklı olmaz. Yani dalga kaynağı ikisi için ortak. Frekans neyse iki dalganın frekansı da eşittir. Onun için cevabımız D seçeneğidir. İkinci soru. Derinliği her yerde dalga leğeni, sabit dalga leğeninde ilerleyen. Şimdi bu bilgileri önemli. Derinlik her yerde sabit. Bu ne demek? Yani dalga leğeninin derinliği sabit ise su derinliği sabit. O zaman suyun hızı, su dalgasının hızı sabit demektir. Devam edeyim okumaya. Derinliği her yerde sabit, dalga leğeninde ilerleyen lambda dalga boylu su dalgaları aralarındaki uzaklık W olan engeller arasından geçerken kırınıma uğramış. Yani lambda büyük eşittir W şartı sağlanmış. Kırınıma uğramadan geçmesi için hangisinin yapılması işe yaramaz? Dalga boyunu azaltırsanız dalga boyu değeri azalır ve W'dan daha küçük olursa kırınıma uğramaz. Bu mümkün.
Engeller arası uzaklığı artırırsanız, W'dan daha büyük bir hale getirirseniz kırınıma uğramaz. Bu da mümkün. Dalga leğenine su ilave ederseniz dalga boyu artar ve kırınım daha iyi gerçekleşir. Bu mümkün değil. D ve E'yi de okuyalım. Frekansını artırırsanız, dalganın frekansı artırılırsa, frekans artarsa dalga boyu azalır, kırınıma uğramayabilir. Frekansı azaltırsanız, E demiş, periyodu azaltırsanız, periyot azalırsa dalga boyu azalır, kırınıma uğramayabilir. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru. Dalga kaynağı tarafından oluşturulan dalgaların yarıktan geçtikten sonra şekildeki gibi dalga boylarının arttığı gözlenmiş. Şimdi bir kırınım olayı gerçekleşmemiş ama dalga boyu artmış. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi dalga boyu hız çarpı periyot ya da hız bölü frekanstı. Buradaki dalga leğeninin derinliği değişmiş olabilir ya da kaynağın periyodu ya da frekansı değişmiş olabilir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. 1 artı x yönünde dalga leğeninin derinliği artmıştır. Burada dalga boyuna lambda diyelim. Buraya 3 lambda diyelim. Derinlik artarsa ancak dalga boyu artar. Çünkü derinlik ile hız doğru orantılıydı. Hız ile dalga boyu doğru orantılıydı. O zaman derinlik artmış diyebiliriz. Yarık artı x yönde çekilirse dalgalar kırınıma uğrar. Şimdi birinci şuna şöyle diyelim. Mesela burası 2 lambda olsun. Burada lambda olsun. Kırınıma uğramaz. Fakat burada 2 lambda olursa buradaki dalga boyu yarık genişliğinden daha büyük olduğundan kırınıma uğrar. Bunu diyebiliriz. Yarıktan geçen dalgaların frekansı artmıştır demiş. Dalganın frekansı kaynağa bağlıdır. Kaynağın frekansı değişmedikçe buradaki frekans artmıştır şeklinde bir ifade söyleyemeyiz. Ama şöyle bir ekleme de yapılabilir buna. Yani şöyle sileyim bunu. Bu ekstra bilgi iyi olur. Çünkü öğrenciler bunu hep sorarlar. Mesela size soruda periyodik dalgalar dememiş. Yani kaynağın frekansının sabit olduğunu söylememişse şu mümkündür. Mesela şuradaki dalganın frekansına bakalım. Dalga boyu V bölü F. Dalga boyu büyük ise buradaki frekans değeri küçüktür. Yani mesela burası F olsun. Buradaki frekans 5F olsun. Yani F'den büyük olsun. Şimdi burada ilk oluşan dalga bu. Kaynaktan en uzakta olan ilk oluşmuş dalgadır. Bu da son oluşan dalgadır. Dikkat ederseniz ilk dalga F, son dalga 5F. Yani frekans artmıştır diyebiliriz burada.
Bu ifadede var. Ama bu nedir? Kırınımın olmasına sebep ya da üçüncü öncülden geçen, yarıktan geçen dalgaların frekansı artmıştır. Yani yarıktan geçtikten sonra frekansı artmıştır şeklinde ifade yanlış. Şu denilebilirdi. Dalga leğendeki dalgaların şekline bakarak şu yorumu yapabiliriz. Son oluşan dalganın frekansı ilk oluşan dalganın frekansından büyüktür. Bu yorum yapılabilir. Dördüncü soru. Derinlikleri sabit dalga leğeninde dalgaların dalga boyu ve engeller arası uzaklıklar şekil 1, 2, 3'teki gibidir. Buna göre hangi dalgalar engelden ardından geçerken kırınıma uğrar? Dalga boyuna bakacağız. Hep aynı bağıntı. Büyük eşittir W olmalı. Dalga boyu şuradır. Buna dikkat edin. Bura 5 bölü 3. 3 dalga var çünkü burada. 5 bölü 3. Bunlara dikkat edeceksiniz. 2,5 santimetre, 2,5 santimetre. Şimdi hangisinde bu şart gerçekleşmiş? 4 büyüktür 1 mümkün. 5 bölü 3 küçüktür 5. Burada kırınım olmaz. 2,5 büyüktür 2 kırınım olur. Cevabımız 1 ve 3'tür. Beşinci soru. Derinliği her yerde sabit olan dalga leğeninde oluşturulan su dalgalarının dar bir aralıktan geçerken bükülme olayına kırılma demiş. Buna göre örnekte kırınıma uğrayan dalgaların niceliklerinden hangileri değişmez? Şimdi derinlik her yerde sabit. Kırınıma uğrayan dalgalarla ilgili hangileri değişmez demiş. Yorumlayalım. Frekans. Şimdi burada kaynağın frekansı değişmedikçe, hani kırınıma uğradıktan sonra şunu kastediyor soruyu soran. Kırınıma uğratmak frekansı değiştiriyor mu? Aslında böyle sorsa daha güzel ve anlaşılır olur. Yoksa kırınıma uğradıktan sonra yani dalgaların frekansı kaynak tarafından her an değiştirilebilir. Fakat kırınıma uğraması frekansı değiştirmez. Periyodu da değiştirmez. Yayılma hızı ise derinliği her yerde sabit dedik. Derinlik sabit ise hız sabittir. Hız değişmez. Onun için cevabımız E seçeneğidir. Altıncı soru bir girişim sorusu. Derinliği her yerde sabit dalga leğeninde özdeş K1 ve K2 kaynaklarıyla şekildeki gibi dalga deseni oluşturulmuş. Buna göre oluşturulan şekildeki girişim deseninde bu noktaların hangisi düğüm çizgisi üzerindedir? Şimdi tepe ile çukur üst üste gelirse burası düğüm olur.
Eğer tepe ile tepe üst üste gelirse katar. Yine çukur ile çukur üst üste gelirse burası katar olur. Bize tepe ile çukuru sormuş. Burada da çukur ve tepeyi vermiş bu şekilde. Dikkat edin, R'de tepe ve çukur var. O zaman bu düğüm çizgisidir. Mesela birine daha bakalım. X'e bakalım. Çukur çukur. O zaman burası katardır. T katardır. Y'ye bakalım. Tepe tepe katardır. Z'ye bakalım. Çukur çukur yine katardır. Cevap B seçeneği. Yedinci soru. Derinliğin sabit olduğu ortamda aynı hızda, aynı fazda çalışan iki kaynakla elde edilen girişim deseniyle ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi derinlik sabitse dalga boyu sabit, frekans da sabit olmalı. Burada yani onu kastetmiş. Bir girişim deseni oluşturuluyor. Aynı anda, aynı fazla demek kaynakların aynı anda başlaması. Ve burada söylememiş ama genelde ÖSYM bunu kullandığında bu ayrıntılara dikkat eder. Böyle soruyu yanlış anlaşılmalara uygun şekilde bırakmaz. Derinliği sabit olan dalga leğeninde özdeş kaynaklar aynı anda çalışmaya başlamıştır ya da aynı fazladır gibi. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Girişim çizgileri merkez doğrusuna göre simetriktir. Şimdi aynı fazla ve kaynaklar da özdeş olduğuna göre tam orta noktada sıfırıncı katar yani merkez doğru var. Sonra birinci düğüm, birinci katar. Bu bu şekilde gider ikinci düğüm. Diğer taraf da simetrik olacak şekilde birinci düğüm, birinci katar, ikinci düğüm, ortada sıfırıncı katar. Bu simetrik lafı ÖSYM kullandığı sorularında önemlidir. Girişim çizgileri merkez doğrusuna göre simetriktir. Şimdi katar ve düğüm çizgilerinin sayıları mesela bu verdiğim örnekte aynı değil. Eşittir demiş. Eşit olmaz. Eşit olmayabilir. Katar çizgileri sadece çift tepe noktalarının birleşmesiyle değil, çift çukurun da birleşmesiyle oluşur. O zaman cevabımız A seçeneğidir. Şimdi ışıkta girişim sormuş 8. soruda. Tek yarıkta kırınım. Yani tek yarıkta girişim deneyi ışıkla ilgili sormuş. Bunu bir okuyalım. Diyor ki ışıkta kırınım deneyi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi ışıkta kırınım deneyinde şudur. Şöyle diyelim. Işığı buradan yolladığımızda ekran üzerinde şöyle ışık yolladığımızda şöyle bir durum olur. Karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık ama Bunun çift yarıktan farkı şudur. Bu merkezi aydınlık saçak iki saçak genişliğidir. Diğer saçaklar delta x iken bu 2 delta x'tir merkezi aydınlık saçak. Merkezi aydınlık saçak diğer saçakların genişliğinin iki katıdır. Ve en parlaktır. Merkezi aydınlık saçak en parlak, yukarı ya da aşağı gittikçe parlaklık azalır. Neden? Çünkü kaynaktan uzaklaşıyor. Şurası kaynak olsun. Buranın kaynağı uzaklığıyla buranın kaynağı uzaklığı aynı değil. Uzaktaysa parlaklığı daha az olur. Aydınlanması daha az olur. 8. soruyu hemen cevaplayalım. En parlak saçak merkezi aydınlık saçaktır. Doğrudur. Tüm saçak genişlikleri aynı değildir. Merkezi aydınlık saçak daha geniştir. Işık şiddeti artırılırsa aydınlanma artar. Aydınlanma artarsa saçakların parlaklığı artar. Ama buna dikkat edelim. Işık şiddeti artırılırsa saçakların genişliği değişmez. O önemli. Çünkü saçak genişliği nelere bağlıydı? L lambda bölü D. Dalga boyuna bağlı, ekran ile fant arası uzaklığa bağlı ve yarık genişliğine bağlıydı. Işık şiddetine bağlı değildi. Dokuzuncu soru. Aynı fazda çalışan iki dalga kaynağının oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Yine diyorum, aslında şöyledir. Sorunun bu soruları ÖSYM şöyle kullanır. Özdeş kaynaklar derinliği sabit dalga leğeninde aynı fazda çalıştığında şekildeki desen oluşuyor. Buna göre yarıklardan hangileri doğrudur? Orta nokta merkez doğrusudur. Orta noktaya merkez doğrusu diyoruz. Bu doğrudur. D uzaklığı artarsa katar çizgilerinin sayısı artabilir. Yani kaynaklar arasındaki uzaklığı artırdığımızda burada tam kaynağın üzerine desen düşmüş. Aslında bu gibi sorular kesin sorulur. Yani mesela şöyle diyelim. Merkez doğrusu burada. Birinci katar burada. Birinci katar burada. Biz kaynakları öyle bir artırıyoruz ki ikinci katar yine oluşamıyor. Yani biraz daha bu tarafa götürdüğümüzde o mesafe yetersiz kaldığından ikinci katar oluşmayabilir. Yani genel anlamda bu sorularda D uzaklığı artarsa toplam katar çizgisi, düğüm çizgisi artar cevabı doğru verilir. Ama aslında bu tip sorular kesin sorulmalıydı. Hangisi kesin doğrudur? O zaman biz buna kesin demezdik. Bilmiyoruz çünkü. Leğene su ilave edilirse katar çizgilerinin sayısı artar. Su ilave edilirse buradaki dalga boyu artar. Dalga boyu artacağı için de buradaki saçak katar çizgilerinin sayısı artar değil azalır. Yine dediğim gibi azalabilir, azalır kesin diyemeyiz. Onun için burada 9. soruda cevabı böyle 1-2 verirler. Ama normalde bu şöyle sorulmalı.
Hangisi kesin doğrudur? Kesin doğrudur dediğimizde bunlarla ilgili kesin bir şey diyemeyiz. Çünkü kaynakları aradaki mesafeyi artırmamız illa orada bir desen oluşacak anlamına gelmiyor. Burada cevap C verilmiş. Halbuki soruyu şöyle sormalıydı. Hangisi kesin doğrudur deyip cevabı A vermeliydi. 10. soru. Yolda arkadaşını bekleyen Ali bir süre sonra ambulansın siren sesinin giderek inceldiğini fark etmiş. Doppler olayından bahsetmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir? Doppler olayında olay şuydu. Dalga kaynağı gözlemciye yaklaştığı zaman gözlemci sesin frekansını daha fazla ölçüyordu ve daha tiz ölçüyordu. Ya da gözlemci dalga kaynağına yaklaşırsa yine dalga kaynağının sesini daha tiz, frekansı daha fazla duyardı. Tersi de şöyle olurdu. Uzaklaşıyorsa bunlar birbirinden sesi ve frekans sesi daha kalın duyar. Çünkü frekansı daha düşük olur. Frekansı yüksek sesler tizdir. Frekansı düşük sesler pes ya da kalındır. 10. soruda sesinin giderek inceldiğini fark etmiş. Çünkü aradaki mesafe azalmış. Ya Ali ambulansa yaklaşmış ya da ambulans Ali'ye yaklaşmış. Ali artı x yönde hareket etmiştir. Olabilir. Ambulans artı x yönde harekete geçseydi daha tiz ölçmezdi. Frekansı daha büyük ölçerdi. Pes ölçerdi. Ambulans eksi x yönde yaklaşmış. Evet, Ali'ye yaklaşmıştır. Ali sesi daha tiz duymuştur. 11. soru. Derinliği her yerde sabit, dalga leğende özdeş K1, K2 kaynaklarıyla desen oluşmuş. Kaç tanesi Katar çizgisi üzerindedir? Katar için ne demiştik? Ya tepeler üst üste gelecekti ya da çukurlar. Mesela K'da tepeler üst üste gelmiş. M'de çukurlar üst üste gelmiş. Daha da başka bakıyorum. Yok. P'de tepe çukur düğüm. N'de tepe çukur düğüm. N'de Lüleburgaz'da L'de tepe çukur düğüm. Onun için cevabımız 2. Yani B seçeneği. Elektromanyetik dalgalar ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Elektromanyetik dalgalar Işık hızıyla boşlukta yayılan dalgalardı. Herhangi bir ortamda gerektirmiyordu. Okuyalım. Yayılması için maddesel ortam gerekmez. Evet, uzaydan mesela elektromanyetik dalgalar dünyaya ulaşıyor. Boşlukta ışık hızıyla hareket ederler. Doğrudur. Dalga boyları arttıkça enerjiler artar. Şimdi enerji genlikle ilgilidir. Mesela şöyle çizdiğimizde genlik önemli. Şura dalganın enerjisiyle orantılıdır. Burası değil. Onun için enerjileri artar diyemeyiz. Dalga boyları arttıkça değil, genlikleri arttıkça bunların enerjileri artar diyoruz.